Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda anonim şirketlerde sermaye arttırma konusu ile ilgili mali müşavirlik staja giriş sınavında çıkmış iki tane soruyu inceleyeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarımızda bu konuyla ilgili yani diğer videolarımızda işlediğimiz konudan farklı olarak bu iki soruda çıkarılan hisse senetlerinin primli bir şekilde, yani nominal değerinden yüksek bir şekilde çıkarıldığında nasıl hesaplanır, YM kaydı nasıl yapılır, bunu anlatacağız arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ilk sorumuza bakalım. İlk sorumuz staja giriş sınavı 2015'in ikinci döneminde çıkmış bir soru. Soru şu şekilde. Bir anonim şirkette 200.000 TL olan sermayenin %25 oranında arttırılmasına karar verilmiş ve yasal işlemler tamamlandıktan sonra ihraç edilen hisse senetleri 60.000 TL'ye satılmıştır diyor. Buna göre bu süreçte yapılan kayıtlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. A. Hisse senedi ihraç primleri hesabı 10.000 TL borçlandırılır. B. Menkul kıymet ihraç primleri hesabı, ihraç farkları hesabı 10.000 TL alacaklandırılır. C. Ödenmemiş sermaye hesabı 50.000 TL alacaklandırılır. D. Hisse senetleri hesabı 50.000 TL alacaklandırılır. E. Sermaye hesabı 60.000 TL alacaklandırılır. Şıklarımız da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sorumuzun çözümüne gelelim. Sorumuzda 200.000 TL olan sermaye %25 oranında arttırılmaya karar verilmiştir diyor. Yani 200.000 liranın bu durumda %25'ini bulmamız gerekir. 200.000 lira çarpı %25'i dediğimizde, yani 200.000 liranın arkadaşlar 4'te 1 oluyor bildiğiniz gibi. Ne kadar arkadaşlar? 50.000 lira bir sermaye artışı gerçekleşecekmiş. Şirket bu 50.000 TL nominal değerli, şunu yazalım, nominal değerli hisse senetlerini 60.000 liraya satıyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Hisse senetleri 10.000 TL bir prim elde ediyor. Bu hisse senetleri ihraç primi de şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. İhraç primleri 60.000 TL eksi 50.000 TL dediğimizde ne kadar arkadaşlar? 10.000 TL. Şimdi bununla ilgili YM kaydına gelelim arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Bu şirket burada bir sermaye artışı meydana getirdiği için ilk önce taahhüt kaydını yapmayı unutmuyoruz. İlk olarak yapmamız gereken işlem sermaye taahhüt kaydı. Hemen kaydımızı yapalım. 501 ödenmemiş sermaye ne kadar arkadaşlar? Arttırılan sermaye kadar, yani sermayenin nominal değeri 50.000 lira. 500 sermaye. Konunun anlaşılır olması için arkadaşlar ben YM kayıtlarını da yapıyorum. Daha sonra sorunun çözümüne geleceğiz. Tabii sorunun çözümü bu kadar uzun olmuyor. Hem konuyu anlayabilmeniz hem de soruyu daha sağlıklı yapabilmeniz için bu şekilde anlatıyorum. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şirket hisse senetlerini 60.000 TL'yi satmış. Diyelim ki bankaya tahsil edildiğini düşünelim. 102 bankalar satış rakamı ne kadar? 60.000 lira. 501 ödenmemiş sermaye hesabı 50.000 lira. Buradaki aradaki o 10.000 liralık ihraç primlerini arkadaşlar 520 hisse senedi ihraç primleri hesabına yazıyoruz. Hisse senedi ihraç primleri hesabına 10.000 TL. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hisse senetlerinin ihraççı olarak satılması ile ilgili hesaplama YM kayıtları bu şekildedir. Şimdi sorumuza dönelim. Bize doğru olan şıkkı soruyor. Hisse senedi ihraç primleri hesabı 10.000 TL borçlandırılır diyor. Bizim YM kaydımız ne arkadaşlar? 520 hisse senedi ihraç primleri 10.000 TL alacaklandırılmış. O zaman A şıkkı bizim doğru cevabımız değilmiş. B şıkkına bakalım. Menkul kıymet ihraç farkları diyor. Menkul kıymet ihraç farklarını hiç kullanmadığımız için bunu da silebiliriz.
C. Ödenmemiş sermaye 50.000 TL alacaklandırılır diyor. Ödenmemiş sermaye gördüğünüz gibi hem borçlandırılmış hem alacaklandırılmış, tutarı 50.000 lira. Evet, bu doğru cevap olabilir. Diğer şıklara bakalım. Hisse senetleri hesabı 50.000 TL alacaklandırılır diyor. Biz hiçbir zaman hisse senedi kullanmadığımız için bu şıkkı da çiziyorum. E. Sermaye hesabı 60.000 TL alacaklandırılır diyor arkadaşlar. Artırılan sermaye rakamı 50.000 lira olduğu için, yani hisse senedinin nominal değeri olduğu için 60.000 TL değil. Bu şıkkı da siliyorum. Doğru cevabımız Ceyhan'mış. İkinci soruya giriyorum arkadaşlar. İkinci soru da aynı soru. Aynı özellikle bir soru. Bunu da çözelim ve konu daha iyi anlaşılması için de iyi olmuş olur. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Staja giriş sınavı 2015 yılı 3. döneminde sorulmuş bir soru. Sermayesi 500.000 TL arttırılan bir işletme 10 TL nominal değerli hisse senetlerinden 50.000 adetini 12.000 TL'yi satmıştır diyor. Buna göre hisse senedi ihracı ile ilgili yapılması gereken kayıtlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Sermaye hesabı 600.000 TL alacaklandırılır. B. Sermaye hesabı 500.000 TL borçlandırılır. C. Banka hesabı 600.000 TL alacaklandırılır. D. Ödenmemiş sermaye hesabı 500.000 TL alacaklandırılır. C. Hisse senedi ihraç primleri 100.000 TL borçlandırılır diyor arkadaşlar. Şimdi burada bizim ilk önce ne yapmamız gerekiyor? İhraç edilen hisse senedini bulmamız lazım. Şimdi nominal değeri ne kadardı arkadaşlar? Nominal değer 10.000 adet, 50.000 adet hisse senedi bastırılıyor. Çarpı nominal değeri 10 liradan ne kadar? 500.000 lira. İhraç primi senedin satış değeri ne kadar arkadaşlar? Satış değeri bastırılan hisse senedi adeti 50.000 çarpı 12 liradan satılıyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? 600.000 TL'ye satılmış oluyor. Burada ihraç primi ne kadar arkadaşlar? 100.000 TL. Yani hisse senedi 100.000 TL değerli olarak satmışız olduğunu anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi burada bulduktan sonra YM kayıtlarına gelelim.
Ne yapıyorum? YM kaydında ilk önce taahhüt kaydını yapıyorum. 501 ödenmemiş sermaye. 501 ödenmemiş sermaye ne kadar arkadaşlar? Nominal değeri kadar, yani 500 bin lira. 500 sermaye. Bu da ne kadar arkadaşlar? 500 bin lira. Daha sonra bu satışı yerine getirelim. 102 bankalar. Ne kadar satış değerimiz? 600 bin lira. 501 ödenmemiş sermaye. Ne kadar arkadaşlar? Bu da 500 bin lira. Aradaki farkı nereye yazıyoruz arkadaşlar? 520 hisse senedi ihraç primleri. Hisse senedi ihraç primleri arkadaşlar ne kadar? 100 bin lira. Gördüğünüz gibi bu sorumuzun çözümü de bu şekilde. Şıklarımıza gelelim. Sermaye hesabı 600 bin TL alacaklandırılır diyor. Sermaye hesabı 600 bin lira mı alacaklandırmışız? Hayır, 500 bin lira. O yüzden dolayı da A şıkkını çiziyorum. B şıkkı sermaye hesabı 500 bin TL borçlandırılır. Yani sermaye hesabı hiçbir şekilde borçlandırılamayacağına göre bunu çiziyorum. C. Bankalar hesabı 600 bin TL alacaklandırılır. Bankalar hesabı aktif bir hesap olduğu için arkadaşlar alacaklandırılmaz. Yani ödeme yapılmamış, daha çok ödeme geldiği için bunu da siliyorum. Ödenmiş sermaye hesabı 500 bin TL alacaklandırılır. 500 bin TL alacaklandırılmış mı? Evet. Hem borçlandırılmış hem alacaklandırılmış. Doğru cevap bu olabilir. Bakalım diğer şıkka. Hisse senedi ihraç primleri hesabı 100 bin TL borçlandırılmış. Hayır, alacaklandırılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci YM kaydında. Bu yüzden dolayı da bu şıkkı da siliyorum. O zaman doğru cevabımız bizim ne oluyor? D şıkkı ödenmemiş sermaye hesabı 500.000 TL alacaklandırılmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hisse senetlerini sermaye arttırımında kullanacağımız hisse senetlerini primli bir şekilde sattığımızda yapmamız gereken hesaplamalar ve işlemler bu şekildeydi. Bu konuyu da staja giriş sınavlarında çıkmış olan iki soruyla çözmüş olduk. Bu konuyla ilgili dilediğiniz zaman arkadaşlar bana mail atabilirsiniz ya da videonun altına yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.